Ne oldu ki? Ne oldu? Kamiller. Şimdi elimdeki bu kağıdı atınca tek kağıt kalacağım ve sıra bana geldiğinde oyunu bitireceğim. Ha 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 hay be. Ha ha. Paşa. Çek bakalım 3 tane. Ha tek.
Lan ne adi herifsin sen ya.
Ya hadi olacağım oğlum ya. Ben bu oyunda babamı bile tanımam valla. Çekeceksin 3 tane çekeceksin. Beni ilgilendirmez. Çeksene çek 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 3 tane çek.
Arkadaşlar hazır mıyız?
Ne oldu? Ne oldu ki? Anlamadım, ne oldu? Niye bakıyorsunuz siz birbirinize?
Yok bir şey yok.
Bir şey yoksa o zaman çekeceksin paşa ya. Allah Allah, çek hadi 3 tane çek hadi.
Tamam çekeceğim ya, sakin ol.
Çek hadi.
Ya buraya bir yedili mi sıkışmış?
Ha! Salça al sana bir kalça. Ha ne oldu? Ne oldu? Çek 6 tane çekiyorsun kızım, hadi çek 6 tane çek.
Yok çekmeyeyim çünkü bende de var.
Allah bir çipop. 9 tane çekiyorsun. Hadi çek 9 tane çek. Çek 9 tane hadi hadi hadi.
Çekmiyorum canım benim. Cimbom yedi atar.
Ha! PC Kamil'i ne oldu ha, ne oldu ne oldu? Çekiyorsun oğlum, tam tamına 12 tane çekiyorsun. Paşa nasıl başlattım zinciri ama? Nasıl başlattım zinciri? Çek lan hadi, tam tamına 12 tane çekiyorsun. PC Kamil'i çek hadi.
Acaba?
Oh my God, in the focus time hello. Ha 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 be. Karabiber çekiyorsun tam tamına 15 tane çekiyorsun. Please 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 please. Hadi kız çek hadi çek. Çek hadi.
Vallahi Allah çektirmesin kardeşim.
Vay trafo. Ha ha ha. Ne oldu be, ne oldu ne oldu ha ne oldu? Tam tamına 18 tane çekeceksin güzel kardeşim, 18 tane. Ben bunu az önce ne dedim paşa biliyor musun? Ben kızlıyı alayım, sen Mali'yi al, İskambilleri dalalım dedim. Ha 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 be. Hadi lan çek hadi, bak çek. Oyun bozanlık yapma bak, elimde tek kağıdım kaldı, biteceğim vallahi. Çekeceksin hadi, çekeceksin bana ne? Çek.
İyi hadi çekeyim bari.
Ya çeksin hadi be, hadi çek, biteceğim ben, hadi çek.
Ya da dur ya. Şurada bir yedili olması lazım. Yedili mi bu?
Yok orada yedili medili. Yedili olacak ola. Yedili yok. Bitti, bitti yedililer.
Allah varmış kardeşim.
Aa, oldu bu? Nasıl oldu bu ya? Vallahi yemin ediyorum siz şike yaptınız. Vallahi billahi şike yaptınız. Bak aranızda anlaştınız dedim ben. Ne oldu ne oldu ne oldu dedim size. Öyle göz göz.
Ay ne bileyim anacığım. Öyle canavarıya çıkıverdi yani.
Kaçma lan! Kaçma, gel buraya! Ne kaçıyorsun lan? Arkadaşımın kılına zarar gelirse var ya senin kafanı gözünü patlatırım vallahi billahi.
Ay yürü oradan be blöfçü.
Hadi oyalanmayalım, Mert'i bulmaya gidelim.
Beyler.
Baktım herif trafoya silah çekecek. Lan dedim. Bana bak lan dedim Kamil dedim. Bana bak dedim. Sen dedim kim oluyorsun lan dedim benim arkadaşıma silah çekiyorsun ha. Ay! Onu dedim öldürmen için ilk önce benim cesetimi çiğnemen lazım dedim. Allah anneciğim geldi. Senin Kamil geldi trafo.
Gülcan. Dur ben bakayım ne olur ne olmaz. Ha paşa sen misin kardeşim?
Ne haber lan? İyi misin?
Eyvallah hoş geldin.
Hoş bulduk. Oo millet selam.
Sen miydin paşa ya?
Herhalde kız. Ne o, beğenmedin mi?
Orço, Orço. Hadi çık saklandığın yerden bak paşa geldi.
Benim lenslerim nerede ya bu lenslerim benim?
Lan turşu sen lens mi takıyorsun ki?
Bulsam takacağım. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. İçeride o kadar çok adam varken. Niye ilk nöbeti ben tutuyorum lan ha? Niye ilk nöbeti ben tutuyorum? Gerçi aranızdaki en güçlü, kuvvetli, en cesur adam benim. Ama benim de kendime göre planlarım var ya. Ay, oy. Şimdi Alice'in o sımsıcacık kollarında yatıp uyumak varken trafo için nöbet tutuyoruz. Lan! Şşt! Lan! Kim var lan orada? Kim var? Kim var orada? Kim var orada? Gelme bak vururum bir tane. Ağzının ortasına vururum yemin ediyorum. Abici. Güzel abici. Bak gelme ne olur gelme. Bak benim trafoyla yakından uzaktan alakam yok güzel abicim. Vallahi bak. Yemin ediyorum benim kendisiyle en ufak bir kan bağım bile yok. Vallahi billahi yok abi. Biz sadece arkadaşız. Arkadaş değil. Arkadaş bile değiliz biz abicim. Nereden çıkardın arkadaşı ya? Ben sadece onu ben sevmiyorum ki abi. Vallahi billahi ben sevmiyorum onu. Nefret ediyorum ben onu kendisinden. Nefret ederim. Hiç sevmem abicim ya. Ay, yaklaşma. Yaklaşma dur. Dur yaklaşma. Yaklaşma. Kadife Sokak'ta 10-24. Şam Market'in yanında oturuyor kendisi. Gelme. Gelme vallahi geldi. Teslim oluyorum tamam. Tamam teslim oldum. Teslim oldum tamam. Tamam teslim oldum abicim. Teslim oldum. Teslim oldum. Kesin lan! Allah! Tekir kedisi seni. Kedi tekiri seni. Senin yüzünden altımı işedim lan. Şimdi bizimkiler görürse benimle dalga geçecekler ya.
Orço. Nöbeti devralayım mı?
Güzel kardeşim gerek yok, gerek yok. Siz gidin yatın, uyuyun.
İyi tamam, ben yatıyorum.
Ben her türlü hallederim, her türlü. Gerekirse sabaha kadar nöbet tutarım o şerefsize adım attırmam buraya. Yatın. Ay, yattılar lan bunlar. Işığı da kapattılar bunlar, ışığı da kapattılar. Ne yapacağım lan ben şimdi? Bir ses mi duyuldu orada? Biri mi var? Ay! Ay! Ne yapacağım ben şimdi?
Ay. Ay, mandıra mandıra yana kapara. Biri zombiler ısırdı. Serum verin bana serum.
İmdat!
Ha, şaka yaptım be, şaka yaptım. Ay, artık son şakamı da yaptım ya. Huzur içinde uyuyabilirim.
Ödümü patlattın be.
Çok hastayım doktor, çok hastayım.
Ben doktor değilim, hemşireyim. Ayrıca doktor bugün izinli. Çok mu kötüsün?
Yanıyorum doktor. Yanıyorum, çok kötü yanıyorum vallahi.
Ben bir ateşini ölçeyim.
Gerek yok. Ben kendi ateş ölçerimi hep yanımda taşırım. Buyurun.
31 derece.
Hiç şaşırmadım. Ben doğuştan ateşliyim. Doğuştan. Doğuştan. Ay.
Ben bir ateş düşürücü vereyim, biraz dinlen.
Olur da bana bir şey olursa, olur da ölürsem bu mektubu Alice'e ver.
İyi misiniz? Hey!
Ha! Şaka yaptım ya. Vallahi şaka yaptım. Son şakamı da yaptım ya. Artık huzur içinde ölebilirim.